Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir kitap incelemesiyle karşınızdayım. Yorumladığım kitapları sizin için inceleyeceğim. İsimleri Ayçöreği ve Elmalı Turta. Zeynep Sahra'nın kitaplarını ilk defa okumuştum ben arkadaşlar ve çok beğenerek de okudum. Ben bu kitapların incelemesini daha önce yapmıştım arkadaşlar. Fakat hani böyle çok duraksadığımı fark ettim ve dedim ki çok güzel bir tekrardan bir detaylı bir şekilde sizin için çekeyim dedim. Ve ilk kitaptan başlamak istiyorum. Birinci kitap arkadaşlar ben bir günde bitirdim. Ve o kadar güzel bir yazarın kalemi var ki ve gayet de yumuşak. Asla ebeveyn kitabından soğutmuyor. Kitabın ön kapağı bu şekilde. Arka kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Bendekiler ciltli. Hala ciltli satılıyor mu bir fikrim yok. B K M Arkadaş Kitap Evi'ne bakarsanız daha iyi olur. Cildinden çıkartıp göstereyim arkadaşlar. Aynı bu şekilde. Arka kapağı da böyle. İç sayfalarını sizin için göstereyim. İç sayfaları da bu şekilde arkadaşlar. Romeo ve Juliet'in sözleri var. Altını çizerek okudum arkadaşlar ve Romeo ve Juliet'in sözleri o kadar çok hoşuma gitti ki direkt Romeo ve Juliet'in kitabını aldım arkadaşlar. Bunun incelemesini yapmıştım. Bayağı bir oldu. Kanalımdan silmediysem bulabilirsiniz arkadaşlar. Diğer bir kitaba geçmek istiyorum. Diğer bir kitabı da Elmalı Turta. Bu kitabı da hemen ardından başlayıp bitirdim arkadaşlar. Bu da çok güzel. Çok fazla ışık vuruyor. Onun için görünmüyor. Şöyle göstereyim. Bu kitabın ön kapağı bu şekilde. Arka kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Aynı şekilde cildinden çıkartıp göstereyim. Şu şekilde. İç sayfaları da bu şekilde arkadaşlar. Yine bunda da Romeo ve Juliet'in sözleri var. Elmalı Turta bayağı bir duygusaldı arkadaşlar. Bazı yerlerinde hem güldüm hem de ağladım. Bugünlük videomuz bu kadardı. Buradan kanalıma abone olabilirsiniz. Diğer videolarımı izlemediyseniz yanlış çıkan diğer videoyu tıklayarak izleyebilirsiniz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıya yapmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.